Evet arkadaşlar, bugün sizler için yapmış olduğum Kuromi ile paketi açacağız. İçindeki eşyalarla neler yapacağız acaba? Şimdi paketimizi açalım. Evet arkadaşlar, buradan iki tane sticker çıktı. Acaba biri hangi takipçime gidecek? Hemen şuradan kuramız. Evet arkadaşlar, bu çıktı. Bakalım içine hangi takipçimin ismi yazıyor. Evet arkadaşlar, bu sticker Azra Severiz adlı takipçime gidecek. Evet arkadaşlar, kura bittiğine göre şimdi paketi açmaya devam edebiliriz. Hemen şununkini, yani onunkini şuraya ayıralım. Evet, sticker'ımız. İçindeki diğer şeyler. Paketimiz. Kromili krem. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir paket daha. Bir tane daha paket var. Ve başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi paketi kenara kaldırdım. Şu paketi açmakla başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen açalım.
Evet arkadaşlar. Kremimiz şurada kalsın ilk öncelikle. Evet. Şimdi kendi kremimizi yapalım arkadaşlar. Buradan şu yüzü alalım. Hemen kremiye bu yüzü takalım. Evet, bu yüzü taktık. Şimdi kreminin şu yüzünü takalım. Evet. Şimdi başka ne takabiliriz? Kurdelesini takalım. Eline de şunu verelim. Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu. Son olarak ona bundan sileceğim. Parlak olsun. Evet arkadaşlar. Kromimizin eşyaları da burada. Eğer bunun gibi paket açma videolarını izliyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olun abone değilseniz ve like atın ve yorum yazmayı da unutmayın. Evet, görüşürüz arkadaşlar.